Bir şey olmaz. Evet, Weihnachtsmann diyarına hoş geldiniz. Hadi elfler. Buraya önce giriyoruz.
Neye?
Buraya bir alışveriş yapmam gerekiyor. Evet, Weihnachtsmann da çünkü sihir yapamıyor sonuçta, değil mi? Bir şeyler almam gerekiyor yani. Bir sürü hediye hazırlayacağız bugün çocuklara, akıllı duran çocuklara.
Bir dakika.
O yüzden biraz pizza miza alayım da biz de güçlenelim.
Yay baba.
Sandviç. Efendim.
Ama
Efendim canım elfim.
siz çocuklara hediye verirken yapıyordunuz.
Evet, çocuklara hediyeyi hazırlayacağım da. İşte daha bize alışveriş yapıyorum. Biraz güçlenmemiz lazım, kuvvetlenmemiz lazım.
Galiba onun o yapma şeyin muhasebeyin var.
Size de iyi davranmam gerekiyor. Güç lazım bu gece, kuvvet lazım. Çünkü hazırlamak kolay değil. Hadi elfler. Elfler, hadi gelin bakalım.
Gidiyoruz.
Aracımız şurada.
Aracımız nerede? Bindim.
O değil, gel gel. Benim elflerim de çok tembeller ya. O üf, bu seneki elfler hiç işe yaramıyorlar gerçekten yani. Bu ne? Tembeloskiler gelin.
Geliyoruz.
Heh, ben oturdum.
Ne var? Nereye? Peki.
Evet elfler, oturuyor musunuz?
Oturuyoruz.
Tamam, hadi gidiyoruz. Aa, ben de biraz yaşlandım ya. Bunu kullanmakta zorluk çekiyorum artık. Eskisi gibi kullanamıyorum. Ay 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 ay. Ehliyetimi yenilemem gerekiyor. Abo, bunlar da yaşlandı.
Yuhu.
Benim hayvancıklar da yaşlandı. Anca geçen sene hepimiz daha gençtik sanki ya.
Bu hayvanların birisinin boyu kırmızı niye?
Evet, bunların burnu kırmızı oluyor. Niye?
Ben de bilmiyorum.
Bunlara yemek de mi vermedim ben uzun zamandır bilmiyorum. Acaba açlar mı?
Şu eve in bir vereyim yemeklerini.
Şu eve in.
Evet, burası bizim
Azat.
yerimiz.
Azat tuşuna basıp.
Hadi bakalım, iniyoruz.
Tersi iniyorsun.
Ters mi iniyorum?
Evet.
Yo, düz iniyorum.
Düz yapman gerek kaykı.
Heh. Hadi inin bakalım. Ben onlara önce bir yem vereyim.
Ben de vereyim.
Şimdi alışveriş koydum. Heh. Bak burada yem var. Hı. Bunlardan onların önüne koyayım. Sonra sizinle ilgileneceğim.
Bir tanesini
Hadi hepiniz yiyin. Oh oh oh. Hadi canlarım benim, güçlenin. Sonra hediyeleri daha dağıtmaya gideceğiz. Elif Mert.
He.
Listeyi elinde mi? Listeyi bana lütfen hazırla. Hangi çocuklar akıllı durmuş bu sene?
Bak.
Hangileri akıllı durmamış?
Şurada. Mete diyorum.
Evet.
Akıyı duyanlara bak.
Akıllı duranların ismini ve ne istediklerini söyle bana. Hediye olarak ne istiyorlarmış?
Mete like istiyormuş. Abone like.
YouTube'dan abone ve like istiyormuş. Tamam, o zaman bu kolay. Şimdi telefonumuzu alıyoruz.
Tamam, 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 tamam. Tamam.
Evet. Like atıyoruz. Abone oluyoruz.
Met
Hadi üçümüz de like atıp abone olduk mu?
oldu.
Olduk. Tamamdır o zaman. Bir dahaki ne istiyor?
Onun adı Mahmet.
Mehmet ne istiyormuş Mehmet?
Hay hay Mehmet. O
Muhammed. He, Muhammed ne istiyor?
bir tane yayamaz ontak.
Yaramaz oyuncak.
Evet.
O zaman Mehmet'in oyuncağı, Muhammed pardon adı değil mi?
Evet
Oyuncağını hemen hazırlıyoruz.
ama Mehmet akıydı Mehmet.
Akıllı durmamış. O zaman ona yok oyuncak.
O
Tamam. Bir dahaki isim
bir dahaki Tekin Yusuf
ne istiyormuş? Ama hayır, o olmaz. O akıllı durmadı. Ben daha annesi bugün sabah şikayetini yapıyordu bana. O olmaz.
şey diyordu. Bak bana Tekin değil o hediye diyor. <laughs> Komik.
Başka? Evet, benim bildiğim bir tane Efe vardı listede. Çok akıllı durmuş bu sene. Ona bir tane lollipop hazırlayacağım. Lollipop, bir de oyuncak koyacağım paketine.
Evet, lollipoplarımız hazır. Bak burada yeni lollipop hazırla. İna, Elfina. Sen orada köşede ne öyle tembel tembel duruyorsun? Git. Bak burada bir sürü lollipoplar hazırlanması gerekiyor da. Onları hazırlar mısın lütfen? Teşekkür ederim. Evet, Efe bir listeyi bana ver. Nerede liste?
Su şekerin.
Efe'ninkini hazırladım en son.
Su şeker makinesinin üstünde.
Heh. Tamam. Bakalım. Bir sürü yaramaz çocuk varmış bu sene.
Suna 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 su hediye.
Evet, bir sürü yaramaz çocuk varmış. İnanamıyorum. Bu sene ne olmuş bu çocuklara? Çok telefona takılmışlar galiba. Hep yaramazlık yapmışlar.
Buna buna bu. Bu hediye ya.
Evet, elflerim, size de bir hediyem var bu sene.
Ne?
Ha, bu senin hediyen. Bu da senin hediyen. Hadi bakalım, açın hediyelerinizi, ne çıkacak içinden.
Benimkisinden
Benimkinden iPad çıktı.
iPhone Pro Max 13 çıktı.
Evet, bu sene çok güzel iş yaptığınız için size böylesi hediyeler aldım. Ve hazır mısınız hediyeleri dağıtmaya? Hadi bakalım. Gelin.
Bizi de ver.
Hediyeleri dağıtmaya gidiyor. Ah! Hırsız!
Ne?
Benim kayığımı çalmış.
Olamaz.
Gitti, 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 gitti. Vallahi gitmiş. Elfler.
He.
Yok, çalmışlar.
Ben o kayın yerini biliyorum.
Hadi beni götür. Yenisini almamız gerekiyor. Yoksa yetişmeyecekler.
Gel.
Vallahi bulmakla uğraşamayacağım. Yenisini almamız gerekiyor. Nereden alacağız yenisini?
Beni takip et.
Ediyorum.
Su düz git.
İnanamıyorum ya. Bu da mı başıma gelecekti? Noel Baba'ya bu yapılır mı ya?
Yapını. Ben seni oyunu buluyor ya babanın evini.
İnanamıyorum ya. Neredesin? Önden gidecektin hani. Ya inanamıyorum ya. Başımıza gelene bak. Of, yaşlı adamım ya, yoruldum. Of. O kim çaldı acaba ya? Yaramazlık yapana hediye yok.
Ona da hediye yok.
Kimmiş acaba, bakayım.
Bakayım Mehmet, ay Mehmet.
Muhammed mi?
Evet.
Muhammed'in hediyesini o zaman geri alıyoruz. Bakayım.
Gel baba, sana bir şey göstereceğim.
Allah ablam. Aa, nerede acaba? Kim çaldı acaba ya? İnanamıyorum. Üf. Nereden alıyoruz yenisi? Ha, buradan mı?
Şu düğmeye basıyorsun suda. Suda bir düğme var. Ona bas, kayıp tıklıyor.
Ama Noel Baba'ya bu yapılmaz ki. Muhammed'in hediyesi o zaman verilmiyor. Efe'nin mi sadece o zaman hediyesini vereceğiz?
Mete'nin yaptık mı biz?
Aa, Mete'nin de. Mete'ninkine like ve abone bıraktık zaten.
Bir de şey vardı, Mert.
Mert. Mert ne istemişti?
Aboneye, yoruma, kalp.
Biz de evet Noel Baba'dan abone istiyoruz, like istiyoruz ve kalp istiyoruz.
Sen zaten ya.
Aa!
Hayır, su ketin boyu kırmızı. Niye?
Evet, hadi iniyoruz. Otelin çatısına inelim bakalım.
Ama bu bizi anlamasın ha.
Yok, bu yukarıda olmaz. Düşeriz. Vallahi ben yaşlıyım, yaşlı adamım.
Bayağı biz bizi
Ay, kullanamıyorum artık.
ha.
Elifler, siz de şu ehliyetinizi alın da siz kullanın artık bari.
Ben bana bırak o işi.
Ama ehliyetinizi alın artık. Bu ne? Ben yaşlandım diyorum.
Bana. Ben gidiyorum, hadi bay bay.
Atlama.
Su suyun içine atladım.
Abo, ben elflerimi de kaybedeceğim bu gidişle ya.
Sen aşağı in şu otelin kapının önüne. Ben de hediye bırakıyorum. Aşağı in, ben de hediye bırakıyorum. Heh, koydum.
Bir bakayım burada çocuklar var mı? İçeridekilere hediye vereyim biraz.
Ben verdim ki hepsine.
Dın tararın tın. Ho ho ho. Noel babanız geldi. Ho ho ho. Nerede bu insanlar? Kim çalıyor yine benim aracımı? Ha, siz.
Biz geliyoruz.
<gasps> Eliflerim kötü çıktı.
<laughs>
iPhone'la iPad'i geri verin. <gasps> Kötü çıktılar ya, inanamıyorum.
Geliyoruz.
Çaldılar.
Geliyoruz, geliyoruz.
Kesin o ilk aracımı da onlar çaldı.
Geliyoruz, geliyoruz. Biz onu tanımadık ki. Bir sadece bir denedik. Biz atapas su yapıyoruz.
Kimse var mı? Ho ho ho.
Buyur hediyen.
Anam! Anam! Şeytan çıktı.
Evet.
Galiba şeytan çıktı.
Ho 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 ho. Var mı kimse burada? Yok. Bakalım burada kimse var mı?
Gelsene. Oh. Helikopter Tayanıyor.
Ho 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 ho. Yok.
Tayanıyor. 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 Din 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 din.
Ho ho ho. Yok. Tamam, benim aracım çalınıyor herhalde.
Helikopter dayanıyor. Din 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 din. Din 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 din.
Ay çıkamadım. Durun durun, size de vereyim hediyenizi. Bak bir sürü insana hediye verdim bu sene. Hak etmeyenlere de verdim galiba ya. Heh. Oh oh oh. Mutlu Noeller. Hadi bakalım. Oo, bir sürü kişi varmış burada. Hadi verelim. Benim şeylerim nerede? Geyiklerim. Kim çaldı onu?
Tadı ya.
Kim?
Bir
Hayır, olamaz. Ben burada hediye dağıtırken onlar çaldı mı?
Efe. Efe tadı.
Neyse, otele dağıttık hediyelerini. Herkese verdik.
Aha bu da.
Ha, otobüs kalkıyor. Hadi bakalım.
O bizim o.
Geri gidi. Beni götür tekrar.
Kayık.
Öf, zaten günü zor. Bak sabah oluyor.
Ben götürüyorum ben.
Hemen gitmemiz lazım. Görmemesi gerekiyor kimse bizi.
Ben Eyf'im. Eyf'im.
Evet, hemen götür bizi.
Hemen şöyle.
Gece dağıttık çünkü hediyelerimizi, artık kimse görmemesi gerekiyor bizi. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi hızlı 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 hızlı. Kimse bizi görmeden.
Uzayıp, uzayıp, uzayıp.
Ne yapıyorsun?
Gidiyoruz ayağa.
Niye öldürüyorsun bizi?
Ben araba sürmeyi bilmiyorum ki.
Aa, bu sene demek ki bir bu başıma gelmemişti yani. Bu da başıma geldi. Zaten kar da yağmadı bu sene. Ef.
Ben kayıyorum.
Hadi eve götür bizi. Biz de Noel kutlayacağız daha.
Kayıktan git.
Yeni yılımızı biz de kutlayalım. Hadi.
Evin adresi neresi? Şu telefona bakın. Tamam. Sağ.
Ben seneye kendime mutlaka yeni elfler almam lazım. Böyle olmuyor. Bu elfler bir işe yaramadı bu sene.
Sağ.
Hı. Bu ne başıma döndürdünüz ya. Bu ne ya?
Şimdi size de bir şey yapacağım. Biraz biz de yeni yılımızı kutlayalım. Yeni Uuu. Ho ho ho.